Değişik konular var sanıyorum sizin gündeminizde de benim de ama bir özel haber var TR724'te. İsterseniz bununla başlayalım. İstihbarat aracıyla yapılan eskort servisiyle patlak veren bir skandal var. Bununla ilgili neler anlatmak istersiniz?
Evet, bu uzun süredir aslında sosyal medyanın bilhassa gündeminde olan bir hadise. Ne yazık ki Türkiye'de normal bir medya, konvansiyonel medya kalmadığı için bu tür haberlere yer vermiyor. Ancak işte ya bizim gibi yurt dışından yayın yapanlar ya da sosyal medyadan sesini duyurabilen insanların gündeme getirebildiği bir konu. Ankara'da bir eskort, yani kadın ticareti yapan bir şebeke var ve bu şebekenin içerisinde İstihbarat Şube Müdürü Koray Öner'in de olduğuna dair ciddi iddialar var, ciddi ihbarlar var. Bilhassa Avukat Dilek Ekmekçi denilen bir kişi var. Bu kişi ailesini kaybetmiş, annesini kaybetmiş bir aileye evlatlık olarak verilmiş. O aile tarafından büyütülmüş ve sonra biyolojik ailesini aramaya giriştiğinde, biyolojik ailesini, annesini aramaya giriştiğinde bir kısım sürprizlerle karşılaşıyor. Biyolojik ablasının Ankara'da bir yetiştirme yurdunda büyüdüğünü ve sonra bu eskort çetesinin tuzağına düştüğünü fark ediyor Dilek Ekmekçi. Arkadaşlar o ikinci slaytı getirirlerse onu izleyicilerimiz de takip edebilirler. Bu birinci slayt, ikinciyi görelim önce arkadaşlar. Ben takdim tehir yaptım ve Dilek Ekmekçi bir kısım insanların araya girmesiyle Koray Öner'e gidiyor ve biyolojik annesiyle birlikte gidiyor. Biyolojik annesi de olayların tanığı, zaten anlatıyor. Neden Koray Öner'i salık veriyorlar, neden ona gönderiyorlar? Sonradan olay anlaşılıyor. Koray Öner görüşme sırasında ha şu bizim Gönül mü, şu bizim kısa boylu esmer Gönül mü diye olaya giriyor ve Dilek Ekmekçi ile yanındaki annesi şaşırıyorlar. Nasıl tanıyabilir, nereden tanıyabilir filan. Sonra olay dal budak salıyor ve anlıyorlar ki aslında bu eskort, bu genç kız devlete teslim edilmiş, yetiştirme yurtlarına teslim edilmiş genç kızlarla ilgili çetenin belki santral kişisi, belki yöneticilerinden bir tanesi Koray Öner. Koray Öner'le ilgili, daha doğrusu bu Ankara'daki çocuk esirgeme kurumuna teslim edilen kızlarla ilgili skandal aslında nereden patlak verdi, nereden Türkiye'nin gündemine geldi, onu da tekrar hatırlayalım. Biliyorsunuz Ümitcan Uygun diye bir kişi, bir genç, önce Aleyna Çakır Takma isimli bir genç kızı öldürdü. Arkasından da Esra Hankulu'yu öldürdü. Ve bu iki cinayet arasında da annesi, Ümitcan Uygun'un annesi Gülay Uygun da güya intihar etti. Şüpheli bir biçimde hayatını kaybetti. Öyle bir intihar ki elinde pazar poşetiyle birlikte ağzında Covid maskesiyle birlikte bir insan gidip ormanda intihar etmez. Yani intihar edecek adam koronadan korunmak için maske takmaz yani en azından. Gülay Uygun'un, yani Ümitcan Uygun'un annesinin konumu neydi? O skandalın merkezinde olan yetiştirme yurdunda görevli kişilerden bir tanesiydi ve bu o kızların, o kimsesiz kızların, devletin namusuna emanet edilmiş kızların fuhuş ticaretinde kullanıldığı söylenen yerde çalışan ve o ticaretin bir parçası olan insanlardan birisi olduğu, işte Ümitcan Uygun'un da aslında o ticaretin bir parçası olduğu ve oradaki bir kısım kızları, genç kızları kendi emelleri için de kullandığı ayrıca buna dair iddialar ortaya çıktı. Yani skandal içerisinde skandal. Ankara'da İstihbarat Daire Başkanlığı'nda çok önemli görevde, Daire Başkan Yardımcılığı görevinde bulunan bir emniyet müdürü, birinci sınıf bir emniyet müdürünün ismi etrafındaki şeyleri düşünebiliyor musunuz? İddiaları düşünebiliyor musunuz? Ve bu iddialar o kadar ciddi ki yani Dilek Ekmekçi, avukat Dilek Ekmekçi bizzat kendi ulaştığı bilgileri paylaşıyor. Makamına gidip görüştüğü Koray Öner'in ablasını, o işte o ticaretin içerisinde ne yazık ki o ağa düşmüş ablasını ne kadar yakından tanıdığı, kimlerle birlikte olduğuna dair bilgi verdiğine dair bilgilere ulaşıyor. Şimdi bizim haber olaya başka bir açılım daha sağlıyor. Ankara'da bir trafik kazası yaşanıyor ve bu trafik kazasında aslında basit bir trafik kazası ama şoför paniğe kapılıyor ve bırakıp kaçıyor.
Evet.
Sonra normal polisler olaya müdahale edince arabada iki tane Özbek asıllı kadının bulunduğunu fark ediyorlar. Kadınlar konuşmak istemiyor. Nöbetçi savcı devreye giriyor, karakola götürülüyorlar ve sonra aracı süren şoförün aslında istihbarat dairesinde çalışan bir memur olduğu, bir polis memuru olduğu ortaya çıkıyor. Sonra kadınlar konuşuyorlar ve bu sevkiyatın, bu fuhuş sevkiyatının, emniyet istihbarat araçlarıyla yapılan bu fuhuş sevkiyatının doğrudan Koray Öner'in talimatıyla gerçekleştiğine dair ifade veriyorlar. Yani Koray Öner Ankara'da hangi pisliği kaldırsanız altından çıkan bir kişi. Şu anda pasif göreve çekilmiş durumda ama Koray Öner ismini biz araştırdığımızda ya da şöyle hafızalarımızı yokladığımızda başka bir yerde daha çıkıyor. 15 Temmuz'da çıkıyor. Şimdi Cihat Yaycı'nın ifadesi, savcılığa verdiği ifadeyi göndermiştim. Arkadaşlar o küpürü de yansıtırlarsa direkt oradan, yani resmi ifadeden okuyalım bunu. Cihat Yaycı kim? Biliyorsunuz 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında duran ve ona sufle veren tüm amiral. Şimdi gerçi kızak göreve çekildiği için istifa etmek zorunda kaldı. Bu Mavi Vatan şeyinin mucidi olarak ortaya çıkıyor ama daha çok FETÖ-metre denen o yargısız infaz sisteminin kurucusu ama 15 Temmuz'da önemli kilit rolleri oynayan kişilerden bir tanesi. Erdoğan'a süfle verecek kadar yakınında olan bir kişi. Fakat daha önemlisi bakın, Cihat Yaycı resmi kayıtlara geçmiş, adliye kayıtlarına geçmiş ifadesinde aynen şunu söylüyor. 21.30 ile 22 sıralarında Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Daire Başkanlığı'nda Emniyet Müdürü olarak çalışan daha önceden tanıdığım Koray Öner telefonla beni arayarak Ankara'dan aradığını, yanında Ankara Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekili Necip Cem İşçimen'in bulunduğunu söyleyerek "Paşam darbe oluyor galiba" dedi. Şimdi bu saatlere baktığımızda bakın bunlar dediğim gibi bir daha altını çizerek söylüyorum, resmi evraka girmiş saatler. 21.30'da daha Türkiye'de hiç kimse darbenin D'sini bilmiyor. Daha hiçbir şey neredeyse yaşanmamış. Yani köprüde küçük hareketlilikler var ama ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Hiçbir şekilde bunun izi yok ama Koray Öner, Necip Cem İşçimen ve Harun Kodalak bir araya gelmişler ve darbeye karşı nasıl mücadele edeceklerine dair eylem yapmaya başlamışlar, icraatlara başlamışlar. İşte Cihat Yaycı'yı aramışlar, paşam darbe oluyor demişler. O da koşa koşa Erdoğan'ın yanına gitmiş ve Erdoğan'a süfle vermeye başlamış. Şimdi 15 Temmuz'un bir kurgu olduğunu, 15 Temmuz'un önceden planlanmış ve aşama aşama uygulanmış bir eylem olduğunu gösteren önemli delillerden bir tanesi bu. Kaldı ki istihbarat polisleri, istihbarat emniyet müdürleri savcılarla çok yakın çalışmazlar. Çünkü onların operasyonel görevleri yoktur. Harun Kodalak ve Necip Cem İşçimen, işte Harun Kodalak bilhassa konuştu. Bir operasyona konuşmak için bir aradaydık diyor ama operasyonel görevleri yoktur. Sadece bilgi toplarlar istihbarat polisleri ve istihbarat müdürleri. Onun için hani bir operasyonla ilgili bir aradaydık şeyi de tezi de çok inandırıcı değil ama kısaca özetleyecek olursam Koray Öner Ankara'da İstihbarat Daire Başkanlığı'nda çalışan ve 15 Temmuz'un kilit isimlerinden bir tanesi ama daha önemlisi dün hatırlarsanız bir başka haber paylaşmıştık. 15 Temmuz ticaretiyle 15 Temmuz'un pek çok kötülüğü, pek çok suçu örten bir perde, örten bir paravan haline geldiğini konuşmuştuk başka bir örnek üzerinden. Bu da onun aslında en çarpıcı ve en zirve şekilde yaşanan örneklerinden bir tanesi. 15 Temmuz'un santral kişilerinden birisi Koray Öner, Ankara'da bilhassa Çocuk Esirgeme Kurumu'na teslim edilen çocukların, genç kızların kullanıldığı ama yanında işte Özbek asıllı kadınların da kullanıldığını bizim özel haberimiz bugün ortaya çıkarmış oluyor. Büyük bir fuhuş pazarının içerisinde en kilit isimlerden bir tanesi olduğu iddia ediliyor. Bununla ilgili herhangi bir adli soruşturma yapılmıyor, herhangi bir idari soruşturma yapılmıyor. Bu kişi aklanma hakkını kullanmıyor ya da bu kişiye aklanma hakkını kullanabilecek şekilde bir soruşturma, bir dava açılmıyor. Belki de bu söylenen şeyler doğru değil. Belki de bu söylenen şeyler iftira ama bunlar nasıl ortaya çıkacak? Bir soruşturmayla ancak ortaya çıkabilir. Peki neden Koray Öner korunuyor? Neden bir soruşturma yapılmıyor? Neden adli ve idari bir tahkikatla bu iddialar ortaya çıkarılmıyor? Çünkü mesela Dilek Ekmekçi denen avukat kelle koltukta gidiyor. Yani Ankara'da yargıçların içinde bulunduğu, Emniyet İstihbarat Dairesi'nin önemli müdürlerinden birinin içinde bulunduğunu iddia ettiği bir çeteyle mücadele ediyor ve başına birçok iş geliyor. Şimdi bu kadar kelle koltukta mücadele eden bir kadıncağız var. Bunun iddiaları var ve bu iddiaları soruşturacak bir Allah'ın kulu, bir cumhuriyet savcısı, bir idari tahkikat açabilecek ne bakan var, ne bakanlık personeli var, <clears throat> ne de müfettişlik şey var, mekanizması var. Bu şeyin altından, bu taşın altından çok daha fazla pislik çıkacak gibi görünüyor. Çorap söküğü gibi, çünkü Koray Öner şeye alınınca, biraz kızak bir göreve alınınca hakkında araştırma yapmak ve bazı bilgilere ulaşmak daha kolay hale geldi. Biraz da tabii ipuçlarını çektikçe başka ipucunu getiriyor. İşte Dilek Ekmekçi bir taraftan çekiyor, diğer çalışabilen bağımsız gazeteciler diğer taraftan çekiyorlar. Bu çorap inşallah yakın zamanda sökülür ama tabii ki en acı tarafı olayın, dediğim gibi devletin namusuna teslim edilmiş çocukların fuhuş ticaretinde kullanılıyor olması. Bu haber önemliydi. Ben giriş haberi olarak bunu kullanmak istedim. Sizin gündemlerinizle birlikte devam edelim isterseniz.
Evet. Ya biraz uzun üstünde durmuş gibi gelebilir ama gerçekten çok önemli bir konuydu. Çünkü Susurluk kazası gibi adeta, yani bir trafik kazasıyla ortaya çıkan bir skandal ama skandal içinde skandal var. Dediğiniz gibi en başta devlete emanet edilen çocukların fuhuşa zorlanması ile ilgili olan bir çok üzücü bir konu var. İşin içinde yine emniyet, istihbarat ve adliyeden çok sayıda ismin olduğunu görüyoruz hakimlerin ve savcıların. Yani aslında bir dediğiniz gibi çorap söküğü gibi gelecek ama bu konuyla ilgili bir irade gösterilmesi gerekiyor. Üzerine gidilse ne gibi altından pislikler çıkacağını hep birlikte göreceğiz. Ama bir başka gerçeği daha koyuyor ortaya bu ki haberin içinde de detayda da yer verilmişti. Çok fazla üzerine durmadan geçelim diğer konulara. 17.25'ten sonra özellikle bürokraside öylesine büyük değişiklikler ve kıyımlar yapıldı ki yetkin birçok kişi tasfiye edildi ve yerlerine özellikle sanki bilerek yapılmış gibi geçmiş dönemlerde haklarında soruşturmalar olan şaibeli eski bürokratlar getirildi. Bu da devletin genetiğini bozdu gerçekten. Her gün neredeyse işte bu tür benzer haberler görüyoruz. Ve bunların da böyle artarak devam ettiği ne yazık ki karşımıza çıkıyor. İşte polislerle birlikte yakalanan patlayıcılar, uyuşturucular ve benzer bu tür haberler.